Evet, gerçekten çok güzel yapmışlar.
Ver lan tavla zarını.
Yani hepsi kendi uzmanlık alanlarını gerçekten burada konuşturmuşlar.
3, bu 4.
6.
Siz de güle güle kazasız belasız günlerde binin.
Çek çek videoya çek.
6.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Kaç?
Rica ediyoruz efendim. Evet, gerçekten bir mutluluğu daha sizinle paylaştık.
Kaç geldi orada? Kaçtı o?
1 1.
Diğer arabalarla, diğer programlarda
Bırak lan.
Şu 2.
başka izleyenlerimizi de yine mutlu
Bak yine attı.
3 4.
etmeyi planlıyoruz. %100 Oto'dan ayrılmayın. Bizim yine izleyicimiz olun, bizimle birlikte kalın.
Ver lan.
Tamam. Teşekkür.
Çok güzel şarkı ya.
Değil. 2 var 5 yok.
5 var. Tipe bak ya. 6 5. Oradan çıkamıyorum değil mi? Çıkamıyorum.
He. Ver lan.
Sevgili izleyenler, bir %100 Oto programının daha sonuna geldik. Yine bir mutluluğu paylaştık, yine bir
1, şu 3.
He boz, boz kızım aferin. <laughs>
Ne haber lan, ne haber?
He, onu al şimdi buraya getir, tamam mı? Hala giremedik.
Ver ver zoru ver. Heh. 5 1.
Benim zarları bu atsın bari. Onu da ver. Onu da ver.
Böyle bir şey var mı Engin? <laughs> Böyle bir şey.
Verdiğim arabadan çok farklı bir araba satın aldım.
Ulan giremedik lan.
İçiyle dışıyla gerçekten çok güzel. %100 Oto programı ve çalışanlara çok teşekkür ediyorum.
5 4. Hakikaten atıyor ha zoru.
Aa, yine olmadı.